Herhangi bir olumsuzluk yok, tamam. yirmi altı yirmi anlaşıldı yirmi üç. Merkez takip etti mi?
Yo hakikaten.
Ya bayağı hızlı aldı yürüdü birden ya.
Ben sana söyleyeyim, bu var ya şey yapar.
Abi ayakkabı ayakkabı yok.
yirmi altı yirmi merkez.
Allah razı olsun.
Takip ettim, tamam.
Yok ciddi söylüyorum ya. Başımıza geldi.
yirmi altı yirmi anlaşıldı.
İğneler var ya çıt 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 çıt.
Ha, geçen var ya tutamadık ya. Üç ekip geldik söndüremedik ha. Aha Ziya da buradaydı.
Evet.
Hatırlıyorsun değil mi?
Biliyorum.
Biz ondan önce biz geldik.
Abi Allah korusun kimse olmazsa ormanı mahveder ha. Gider ayak Bilecik'e son jestimi de yaptım abi.
Bana ne desen? Tamam mı? Sabaha kadar uğraşsın. Duramazsın abi. Olmaz. Kuru abi yanıyor. Kuru. Kuru da daha. Şeyler değil mi?
Ne telefonu ya? Santralle görüşüyorum ya.
Yok. Burada var bak. Kağıt ormanlıyım. Yarım saat sonra dört olmaz gelirim, tamam mı? Kova mı yapmışlar? Hacı.
Şeyi göremedim abi, arabayı aldım.
Oo şey yapmışlar abi bunlar.
Peç.
Pet şeyini kova yapmışlar işte. Pet var mı orada abi?
Pet burada.
Ha nerede abi?
Bak pet şişe burada.
Ee,
Kokmuyor abi o. Kokla bakayım var mı şey? Yok. Dur şuralarda bak. Şey de kokmuyor ya. Alüminyum folyo da kokmuyor.
Folyoya baktın.
Bak kokmuyor ya.
Bu da bira.
Kova olması lazım abi. Az büyük olması lazım.
Tabii canım, o beş litre kovalar yapıyorlar.
beş litre yapıyorlar.
Öyle E,
O da ateşte yanmış herhalde.
Ne olduğunu bilmiyorum da ateşte yanmış abi bu. Kokmuyor.
Bir şey yapmış orada.